Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuk çökertme yapacağım. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. 4-5 tane patatesimiz var. Soydum ve suyun içine koydum. Burada 250 gram kadar tavuk göğsümüz var. Domatesimiz var, biberimiz, yoğurdumuz var. İlk önce patateslerimizden başlayacağız doğramaya arkadaşlar. Patateslerimizi böyle ay şeklinde kesiyoruz ilk başta arkadaşlar. Sonra kibrit çöpü kalınlığında olacak patateslerimiz şöyle ince bir şekilde. Arkadaşlar patateslerimizi böyle ince ince doğrayıp ılık suyumuzun içine alacağız. Nişastalarının çıkması için. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup beğeni yaparsanız yorumlara da yorum da yapabilirsiniz. İstediklerinizi yorumda söyleyebilirsiniz. Ben de size en, en yakın zamanda cevap vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar patateslerimizin doğrama işlemini bitirmek üzereyiz. Bu arada yağımızı koyduk. İyice kızgın bir yağ olması gerekiyor. Patateslerimiz çıtır çıtır olması için. Şimdi arkadaşlar patateslerimizi göründüğü gibi sıcak suyla yıkadım ve süzülmelerini bekliyorum. Bir yandan da yağımız kızıyor. Biz bu arada tavuklarımızı doğrayacağız. Tavuklarımızı da aynı patatesleri doğradığımız gibi ince dilimlere kesiyoruz ilk başta. Sonra jülyen kesimi olarak ince uzun doğruyoruz tavuklarımızı da. Şöyle daha gösteriyorum. Ne kadar ince olursa arkadaşlar daha lezzetli oluyor, çıtır çıtır oluyor.
Etlerimizin de doğranması bitti tavuklarımızın arkadaşlar. Şimdi kızartma aşamasına geçeceğiz. Arkadaşlar patateslerimizi kızgın yağımızın içine atıyoruz. Ve iyice kızarmalarını bekliyoruz. Tavamızın içine arkadaşlar margarin de olur, tereyağı da olur. Erimesi için koydum. Yağımız yanmadan arkadaşlar tavuklarımızı attık. Yemeklerimiz aynı anda pişiyor arkadaşlar. Böyle patateslerimiz kızarmak üzere. Tavuklarımız da burada kızarıyor. Arkadaşlar göründüğü gibi patateslerimiz tıkır tıkır olmaya başladı, böyle kızarmaya başladı. Tavuklarımız da aynı şekilde kızarıyorlar iyice. Bir yandan da domates sosumuzu hazırlıyoruz arkadaşlar. Ben bir su bardağı domates sosu kullanacağım. Evde domatesiniz varsa domatesle de yapabilirsiniz. Benim geçen yazdan hazırladığım domates sosum vardı. Onunla birlikte onu yapacağım şimdi. Arkadaşlar patateslerimiz oldu. Göründüğü gibi. Şimdi arkadaşlar baharatlarını ekleyeceğim. Tane karabiber ekliyorum. Tuzunu ekliyorum az bir şey.
Daha sonra kimyon ekliyorum. Baharatlar arkadaşlar isteğe bağlı. İstediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz. Biraz nane koydum. Biraz kırmızı toz biber koyuyorum. Ve tekrar karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır oldu tavuklarımız da. Bir yandan da domates sosumuz pişiyor arkadaşlar. Göründüğü gibi. Kızarmış patateslerimizi tabağımıza aldık arkadaşlar. Bir kase yoğurdumuzun içine bir diş sarımsak koyuyoruz. Ve yoğurdumuzu çırpıyoruz. İyice. Şimdi birleştirme işlemini yapacağız arkadaşlar. Önce patateslerimizin üstüne şöyle yoğurdumuzu gezdiriyoruz. Daha sonra yoğurtlu sosumuzun üstüne o pişirdiğimiz domates sosundan gezdireceğiz arkadaşlar. Şöyle. Ve daha sonra tekrardan yoğurdumuzdan koyuyoruz. Tekrardan yoğurdumuzdan gezdiriyoruz. Ve en son arkadaşlar tavuklarımızı üstüne koyacağım. Ve en sonunda dibinde kalan bu soslu yağdan çökertmemizin üstüne. Ve arkadaşlar son dokunuşları yapıp yemeğimiz hazır. Afiyet olsun.